Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Efendim herkese tekrardan merhaba. Programımızı hız kesmeden Türkiye'nin en güzel illerinden İstanbul'un Güngören ilçesinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz efendim. Sizler de biliyorsunuz ki son zamanlarda çok da sık popüler olan bir sektöre konuk olduk. Gece dönercisi konumuz bugünkü ve çok değerli bir marka sahibinin ortağı yanımda Ahmet Bey bizlerle. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri böyle ailecek güler yüzlü karşılamanız izlerin inanın bizleri de çok memnun etti. Ben çok kısa Ahmet Bey'i tanıyarak başlamak istiyorum. Aslında Ahmet Bey kimdir?
Ahmet Bey normalde başka ticaretle de uğraşan, son bir yıldır da gece dönerinin modern olmasıyla beraber gece döneri sektörüne de gıda sektörüne de giriş yapan bir iş insanı diyebiliriz.
Peki biraz sektörden bahsedelim istiyorum. Gece döneri sizce neden bu kadar hızlı bir şekilde popüler oldu?
Gece döneri şu yüzden mo- e, popüler oldu. Gece yemek sadece çorba ve kokoreç olarak genel olarak e, görülüyor. Bu bir seçenek oldu. İnsanlar kokoreç yemekten ya da çorba içmekten daha alternatif bir şeyler aramaya başladılar. Biz de bu sektörün böyle bir boşluğu olduğunu gördükten sonra tabii ilk yapan değiliz ama ilk yapanlardan birisi diyebiliriz. Sayılı e, gece dönercilerinden birisiyiz diyebiliriz. Böyle bir e, sektör ortaya çıktı ve artık sektör olmaya başladı. Sokak lezzetinden çıkıp sektör oluşmaya başladı. Biz de bu sektörü kaçırmayıp gıda sektörüne böyle bir giriş yaptık.
Peki biraz burada e, faaliyet alanlarımızı ve kuruluş amacımızı dinlemek istiyorum sizlerden. Şubemiz ne kadardır faaliyette?
Güngören'deki şubemiz şu an dört aydır faaliyette ama biz gece döneri olarak yaklaşık on ay önce başladık bu sektöre.
Biraz masamızı ve menümüzü anlatmak istiyorum. Şu an masamızda neler var?
Şu an masamızda lavaşa sarılmış dürüm dönerimiz, tabakta servis edilmiş dönerimiz ve ekmek arasında yaptığımız dönerimiz mevcuttur. Bu dönerlerimiz e, her bütçeye, gramajına göre fiyatı da değişmekte olup her kişiye hitap etmektedir. E, çok da lezzetli bir dönerdir. Memnuniyet olarak da müşterilerimizden yüzde doksan dokuz, yüzde yüz demeyelim, yüzde doksan dokuz olarak memnuniyet alıyoruz karşılık olarak. Bu da bizi mutlu ediyor.
Peki şunu da soralım sizlere Ahmet Bey. Biliyorsunuz ki bu işi de aslında merdiven altı yapan çok fazla rakip markalarınız bulunmakta sektörde.
Evet.
Siz ürünün kalitesini nasıl koruyorsunuz veya etlerimizi nereden tedarik ediyoruz ki bu kadar lezzetliler?
Etlerimizi çalıştığımız, devamlı aldığımız bir e, kasap var. Sadece ondan tedarik ediyoruz. Daha ucuzunu, daha kolayını bulmak değil, aynı kaliteyi her zaman bulmak için sabit bir yerden alıyoruz. Etlerimizi saf olarak alıp biz kendimiz temizliğini yapıp e, işletmesini, açmasını ve marinesini, özellikle marineyi Doğal yollarda hiçbir katkı maddesi olmadan, farklı yan yollara girmeden doğal olarak ürünlerden marine edip ondan sonra halkımıza sunuyoruz.
Hizmet kalitemizi bölgede nasıl koruduk peki bu kadar rakip markanız varken aynı zamanda?
Daha önce dediğim gibi ticaret adamı olduğumuz için sadece bu sektörle ilgilenmiyoruz. Kendi alanlarımız da var. Burada para kazanmak değil, hizmet sunmak en önemli hedefimiz. Uzun süreç kaliteyi herkese ulaştırarak bu markayı yapmak istiyoruz.
Farklı çeşitlerde porsiyon hizmetimiz bulunmakta. Peki e, gramaj olarak hizmet veriyoruz dedik. Şunu da sormuş olalım. Ürünlerimiz bu kadar tazeyken günlük satış oranlarımız ne şekilde? Etimiz bekliyor mu arka tarafta veya her gün yeni bir et takımı mı gerekiyor?
Hayır, e, etimizin belli bir marine süresi var. E, tabii dün marine ettiğimiz eti bugün takmıyoruz. Belli bir süre marinede kalıyor ki bu lezzeti yakalayabilelim. Dün hazırladığımızı bugün takmıyoruz. Birkaç gün öncesinden hazırlanmış ve bir sirkülasyon olarak devam ediyor. Etimizin içinde kesinlikle kıyma ya da başka maddeler yoktur. yüzde yüz ettir. E, kalmış et ya da kalan et, öyle bir şey kesinlikle takviye yapmıyoruz. Her gün, her açtığımız gün ki her gün açmıyoruz. Haftanın dört günü açıyoruz. Salı, çarşamba ve cuma, cumartesi günleri. Bu günlerde taze olarak etimizi asıp taze olarak bitiriyoruz ve halkımıza taze taze et sunumu yapıyoruz.
Konseptimizden bahsettik. Haftanın yedi günü yirmi dört saat açık olan bir işletme değil.
Değil.
Ee, tabii ki bunun sırrını vermeyelim ekran başına. Haftanın dört günü sadece faydalanabilirsiniz efendim e, Haznedar'daki şubemizden.
Vermiyorum.
Ama çalışma saat aralığımızdan biraz bahsedelim. Kaçta aç- açıp kapatıyoruz?
Çalışma saat aralığımız dediğim gibi salı, çarşamba, cuma, cumartesi günleri akşam dokuz ile gece iki arasında.
Peki ortalama kaç kişiye kadar hizmet verebiliriz? Oldu ki toplu bir rezervasyon aldık veya oldu ki toplu bir müşteri e, kitlemiz şubemizi ziyaret etti. Kaç kişi ağırlayabiliriz aynı anda?
Aynı anda elli elli beş kişiyi ağırlayabiliyoruz. Ee, bir gecede de toplam beş yüz altı yüz kişiyi ağırladığımız günler oldu.
Peki şunu da soralım. Burası bir aile işletmesi. Özellikle hanımların çalışması da aslında hijyen konusunda bizleri pozitif etkilemiş oluyor. Sizler hijyene ekstra olarak nelere dikkat ederek yapıyorsunuz?
Şöyle, e, burada dediğiniz gibi birisi ablam, birisi yengem, birisi abim, e, aile şirketi. Kendi evimizdeki hijyeni nasıl koruyorsak kendi evimizde, burada da aynı şekilde hijyenimize dikkat edip müşterilerimize bir ev ortamı sunmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Ahmet Bey duydunuz efendim, sizler de ağzınıza layık bir döner yemek isterseniz, hatta gece dönercisi tatmak isterseniz gelebileceğiniz Güngören bölgesindeki tek marka diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşçakalın.